Bugün burada Tarsus ilçemizde Ballıca köyünde Can Yalçın çiftçimizle birlikteyiz. Burada TAGEM'le birlikte özel firmaların geliştirdiği Tekfen 1013, 1016 ve Torus 3 buğdayının demonstrasyon tarlasındayız. Burada 18 dekarda ekim yapıldı. 6-6-6 olmak üzere hasadını gerçekleştirmekteyiz. Bu buğdayımız dekara ortalama 750 kilogram, maksimum 950 kilogram veren bir buğday. Yerli tohumu geliştirmek amacıyla geliştirilmiş buğdaylarımız kuraklığa dayanıklı bir buğdayımız. Pamuktan sonra ekilmiş. Hayırlı hasatlar diliyorum.
Bu bölgede ekim tarım arazilerimiz vardır. Bugün de buğday hasatımız olacak. 17 Kasım'da ektik. Yaklaşık 6 aylık bir süreci var bu buğdayın. Haziran ayına doğru Mayıs sonunda hasatı gerçekleşir. Bu sene bildiğimiz gibi tüm Türkiye'de bir kuraklık vardı. Yağmurlarımız azdı. Buğday da kış döneminde soğuk hava şartını ve yağışı seven bir bitkidir. Soğuk ve yağışın eksik olması bu sene verimlerde biraz kayba neden oldu. Rekoltenin düşüklüğüne sebep oldu. Yaklaşık 700 ton kadar, o senesine göre de değişmektedir. 700 ton kadar buğday hasatımız olur. 1000 dönümü üzerinde buğday ekim alanımız vardır. Seneden seneye göre değişir. Kimi sene güzel verim aldığımız da oluyor. Kimi sene de işte hava şartlarından dolayı kurak geçtiği zaman verimlerde düşüklükler de olabiliyor. Çeşit olarak Adana 99 çeşidinin ekimimiz ağırlıkta. Seri 2013 diye bir çeşidimiz var. Bir de tohumluk ürettiğimiz Özkan çeşidini de ekiyoruz.